Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün size şu eski tip ehliyetleri yeni tip ehliyete çevirmenin en kısa yolunu anlatacağım. Çünkü bugün yaptım. O yüzden hemen kısaca anlatacağım. İnsanların abarttığı kadar büyük bir olay yok. Hemen videoya geçeceğim. Hiç bekletmeyeceğim sizi. 1. E-Devlet'e giriyorsunuz. İlk yapacağınız şey, E-Devlet'e giriyorsunuz. Kişisel sağlık bilgi formunu dolduruyorsunuz. E-Devlet'e girin, arama butonuna tıklayın, kişisel sağlık bilgi formu yazın. Çıkan kişisel sağlık bilgi formundaki bayağı bir madde var, soru var. Hemen tık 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 geçiyorsunuz. Hemen onları tık tık yaklaşık bir 7-8 sayfa tık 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 geçin, doldurun, tamamlayın. Orada başarılı ibaresini göreceksiniz. Başarılı ibaresini gördükten sonra PDF dosyası olarak indirmenize gerek yok. Sisteme hemen giriyor zaten. Onu indirmeyin. Onu indirdik, onu başardık, yani onu tamamladıktan sonra hemen aile ocağına, sağlık ocağına gidin, aile hekiminize başvurun. Aile hekimine başvurduğunuzda ona diyeceksiniz ki sürücü belgesi yenileme için sağlık raporu almak istiyorum diyeceksiniz. O TC numarası soracak. Siz TC'nizi söyleyince sistemden zaten hemen görecek ve sizi gerekli görürse kısa bir sorgu sualden sonra, zaten sağlam görürse bir şey olmaz da böyle benim gibi gözlük kullanıyorsunuz, beni hemen bir göz muayenesine tabi tuttu. İşte bunları oku dedi, okudum, tamam dedi gibi. Kısa bir işlemden geçip size hemen oradan yazıcıdan çıkartıp sağlık raporunuzu veriyor. Sağlık raporunuzu aldıktan sonra hemen mobil bankacılığa girin. Mobil bankacılığa girip, mesela ben Vakıfbank üzerinden anlatayım. Mobil bankacılığa girdikten sonra sürücü belgesi harç tahsilatları yazın arama kısmına mobil bankacılıkta ya da internet bankacılığında. Sürücü belgesi harç tahsilatları. Buna girdikten sonra orada ödemeler, vergi, ceza ve icra, sürücü belgesi, harç tahsilatı gibi bir madde çıkacak. Onu seçin. Onu seçtikten sonra bakın normalde eski tip bir ehliyeti yeni tip ehliyete çeviriyorsanız sadece 15 TL tutuyor. Sadece 15 TL. O sürücü belgesi harç tahsilatına girdiğiniz zaman değerli kağıt bedeli olan 13 TL'yi tıklayın. Sürücü belgesi harcını geçin. Ortada bir sürücü belgesi harcı diye bir sütun var. Onu hiç ellemeyin. Onu direkt geçin çünkü biz yeni sürücü belgesi almıyoruz. Onu geçip en altta hizmet bedeli var. Hizmet bedeline tıklayıp 2019 öncesi, yani bu eski tip ehliyete sahipseniz orada 2 TL yazıyor. 2019 öncesi hizmet bedeli 2 TL. 2 TL'yi seçip devam devam onayla. Onu da onayladıktan sonra onun da çıktısını almanıza gerek yok.
Hiçbir şeyin çıktısını almanıza gerek yok. Her şey sisteme düşüyor. Bunu da yaptınız mı? Hemen gidip bağlı olduğunuz nüfus müdürlüğüne hemen gidin. Oradan sıra alın. Sürücü belgesi için sıra alın. Gitmeden önce randevu da oluşturabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama randevu oluşturmadan yakınsa hemen gidebilirsiniz. Hemen gidip başvuru şeyinde girişte sıra numarası veriyorlar ya. Oradan hemen sürücü belgesi için sıra numaranızı alın. Elinizde şunlar olsun. 1. Kimliğiniz, bir tane biyometrik fotoğrafınız, sağlık raporunuz, eski ehliyetiniz. 4 madde. Bu 4 madde. Kimlik, sağlık raporu, biyometrik fotoğraf, eski sürücü belgesi. Bu 4 maddeyi üst üste koyun kağıdı. Sıranız geldi mi görevliye verin. Maskenizi indirin, yüzünüzü gösterin. Ondan sonra size zaten 2 dakika içinde şu geçici ehliyeti verecek ve adresinize yeni sürücü belgesini postalayacaklar. Ben bunu dün arkadaşlara sordum. Ya birader işte sağlık raporunu sağlık ocağı vermiyor. Özel hastanelere gönderiyorlar. İşte devlet hastanesi vermiyor. Şu veriyor. Gideceksin işte 150 lira vereceksin de şunu yapacaksın da bunu yapacaksın da işte biyometrik fotoğraf çektireceksin de şu. Ya arkadaşım, insanların ne dediğine aldırmayın. Kendiniz bilginiz dahilinde kovalayın. Onlara ters giden işler size düz gelir. Her işin başına Allah'ım zorlaştırma, kolaylaştır duasıyla başlayın. Besmele çekip işinize başlayın. Ben bugün sabah saat 9'da kalktım. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Gittim sağlık ocağına. 2 dakikada aldım sağlık raporumu. Çat ödememi yaptım. Hemen sıramı aldım. 18 dakikada bütün işlemlerimi hallettim yol dahil. O yüzden 15 TL tuttu bütün bunlar. O yüzden hiç şey yapmayın, insanların sözüne bakmayın. Bu yazdıklarımı, bu söylediklerimi tek tek yapın. Hemen 5 dakikada işinizi halledersiniz. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Bunu bugün hallettiğim için hemen bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Çünkü herkes farklı farklı şeyler söylüyor. Kafalar allak bullak. Net bir şekilde bu videoyu izleyip adımları tek tek hızlı hızlı yaptığınız zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Hayırlısı olsun.